Bırak ya, millet gidiyor, ne manevi erdemi ne şey, bırak edebiyatı ya. Şeytanla dansa hazır mısınız? Bana neden küçük şeytan diyorlar? Bunu hiç düşündünüz mü?
Düşünmedik.
Küçük şeytan diyorlar çünkü...
Şeytansın.
Küçük diyorlar çünkü...
Küçüksün.
Şeytan diyorlar çünkü...
Şeytansın.
Yıldırım diyorlar çünkü... Dayımgil adımı Yıldırım koymuş da ondan. Peki ya biz böyle milletin dedikleriyle mi geçineceğiz?
Hayır.
İşte ben de tam bu yüzden bu parfümü çıkardım. Döşek. Herkesten ayrışacak bir kokuya ihtiyacım vardı.
Döşek.
Erkek dediğin döşek kokar.
Döşek.
İçine öyle bir afrodizyak koydum ki kimse size karşı koyamayacak.
Küçük şeytan, inanılmazsın. Ne kadar da güzel kokuyorsun.
Gördünüz mü nasıl da büyülendi.
Büyülendim.
Döşekle erkekliğinizi yeniden keşfedin. Döşeksiz bir erkek erkek değildir.
Döşek. Yıldırım, insanlar gidiyor, bir şey yap.